Kış aylarında dikkat etmemiz gereken en önemli durumlar. Kemirgen yuvalanması. Genellikle kış aylarında motor sıcaklığıyla beraber kemirgen hayvanların aracınızı yuva olarak tanımlamasının önüne geçmek için aracınızı kesinlikle sürekli aynı yere park etmemenizi tavsiye ediyor ki kemirgenler aracın motor kablolarını kemirebilir ve ciddi sorunlar çıkarabilir. Akü boşalması ve akü bitmesi sorunu. Özellikle kış aylarında havaların soğumasıyla beraber aküler hızlı boşalabilmektedir. Bunun önüne geçmek için özellikle park halinde aracınızı stop ettikten sonra aracın dörtlülerini yakıp uzun süre beklememenizi ve park halinde özellikle 10 gün veya daha fazla uzun süreler aracınızı hareketsiz veya çalıştırmadan bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Silecek suyu kabının donması durumu. Genelde yine kış aylarında havaların soğumasıyla beraber silecek sularına kesinlikle antifrizli cam suyu ilave etmenizi öneriyoruz. Çünkü sıfırın altında eksi derecelerde su kabı kolaylıkla donmakta olup aracı sabah saatlerinde ilk çalıştırdığınızda silecek suyu püskürtemeyeceğiniz için bu durumları yaşamamak için kesinlikle antifriz cam suyu ilave etmenizi öneriyoruz. Havaların soğumasıyla beraber motor sıcaklığına sığınan hayvan dostlarımızı da unutmayalım. Aracı ilk çalıştırmadan önce kaputu açarak veya kaputu açmak istemiyorsanız en azından kaputa vurarak hayvan dostlarımızın araçtan uzaklaşmasını sağlayabiliriz. Ve son olarak eğer bir Honda HR-V sahibiyseniz ısıtmalı koltuk özelliğini kullanmayı unutmayın.